O sıralar işte Sevda Yüklü Kervanlar diye bir şarkımız vardı.
Şarkınız sizin besteniz değil mi?
Benim bestem,
İlk çıkışınız o şarkıyla oldu.
evet ilk çıkışım o şarkıyla oldu. Görünmem efendim ışıltımın yani yansıması sevenlere o şarkıyla oldu.
O şarkıyla oldu.
Sevda Yüklü Kervanlar. O besteyi yaptık. Efendime söyleyeyim. Gazinoda da çalışıyoruz. Bu arada gazinoda da çalışıyoruz. Gazinodan bir hafta müsaade aldık. Yerimize bir başka arkadaşı koyduk. Ve biz gittik İstanbul'a. İstanbul'da bizim Uğur abi diye bir arkadaşımız vardı. Kör Uğur diye bir arkadaşımız vardı, abimiz. Onun evine gittik. İşte biz böyle bestemiz var, şudur budur, plak yapalım. 45'likler o zaman şeydi biliyorsunuz.
Evet.
Onun da bir tanıdığı vardı. Hep vesile yani işte, hep vesile. Adnan Türközü vardı. Rahmetli. O da halk müziği adına güzel şeyler yapan değerli bir insan.
Evet.
Sanıyorum öldü. Allah rahmet eylesin. Ona gittik. Onun da İstanbul Beyoğlu'nda Abanoz sokak var bunun. Orada bir sokağın içinde müzik evi vardı öyle. Sazmaz yapıyordu. Termer şudur budur. Ona gittik. İşte böyle böyle falan pozisyonumuzu anlattık. İyi dedi, bir bant yapalım dedi. Bizim dedi bir arkadaşımız var dedi. Palandöken firması vardı o sıralar. Onun arkadaşıymış. Ona dedi şey yapayım dedi. Dinletelim dedi, bir bant yapalım. Gittik sağ olsun işte Adnan abi bize yardımcı oldu. O parçayı okuduk, teybe götürdük Palandöken'e. Palandöken bizi beğendi. Şarkıyı da beğendi.
Plak çıkıyor.
Plak çıkıyor, evet. B yüzü de vurma güzel vurma diye bir şeydi. Şimdiki gibi hatırlıyorum.
Halk müziği ağırlıklı bir plak mıydı? Türkü ağırlıklı mıydı?
Halk müziği ağırlıklı değil. Halk müziği beste formunda bir türkü gibi bir şeydi yani.
Besteler vardı.
Serbest bir çalışma. Adamın hoşuna gitmiş dediğim gibi yapalım demiş. Bir plak yapalım. Yapalım. Girdik yaptık ve tekrar dönüş Adana. Döndük tabii akabinde
Plak patladı.
20-30 gün sonra efendime söyleyeyim plak aldı başladı gidiyor.
300 bin satan bu plak mıydı?
300 bin satan bu plaktı. O zaman böyle dondurmacı arabaları falan vardı. Her yerde ya, kahvelerde, mahvelerde falan acayip dedim ben ne oluyor ya, nedir bu? Şaşırdım yani. Tabii adam oradan hararetli efendime söyleyeyim işte gelin sizi uçakla gönderelim bilmem yapın. Şarkı patladı gelin bir daha yapalım şudur budur falan. Tabii bir kez bizi uçakla adam şey yapıyor, patron getiriyor götürüyor falan. Biz yine izin alıyoruz. 1, 2, 3.
Siz Adana'daki gazinodan her defasında izin alıyorsunuz, ayrılıyorsunuz.
İzin alıyorum, evet. Gazinodan izin alıyorum. Her defasında gidiyoruz. Bir plak daha yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Bugünlere geldik. Bugünlere geldik. Ama ondan öncesinde bir radyo hayatım da var dediğiniz gibi.
Onu da anlatacaksınız ama bu sevda yüklü kervanlardan söz ettik.
Evet. O bizi ortaya çıkaran, fark ettiren.
Onu herhalde seyirci bekleyecek. Yani özellikle o günleri hatırlayanlar, sonradan alıp dinleyenler bekleyecek.
Evet, evet. Bunun aslında bir beyti daha var da biz böyle gazelle dedik bu şekilde icra edelim.
Bu aradaki bir gazel değil mi?
Evet, bu gazel serbest bir doğaçlama bir anlatım.
Hı hı.
Güzel bir gazel bu da aslında.
Çok evet, çok hoş.
Evet. Ey merhametsiz kadın, sen kimseye aşık olamazsın.
Ama bu tarafa dönmeden söylediniz onu.
Olsan da.
Ben dikkat ettim.
Bu tarafa dönemez.
Tabii yani bu tarafa dönmeden öbür tarafa doğru söylediniz.
Burası zaten kalbimi fethetmiş.
Ha.
Olsan da kendine benim gibi sadık yar bulamazsın şeklinde böyle bir anlatım olan güzel bir gazel. İyi, sevilmişti bu, bayağı sevilmişti.
Değil mi? Satış rakamına bakacak olursak o zaman sallamış
Tabii canım, 300 bin o günün şartlarına göre şimdi yani şimdinin ne oluyor? 2 milyonu, 3 milyonu falan. Ha, bu rekor bir şey yani. Rakam.
o zaman için.
Rekor diyebileceğimiz bir seviye. Evet.
Evet, radyoya geldik. Bu radyo konusu pek bilinmiyor herhalde. Siz bir süre Çukurova Radyosu'nda değil mi? O zaman merkezi Adana'da olan Çukurova Radyosu'nda bulundunuz. Nasıl oldu radyoya girişiniz?
Evet. Radyoya girişimiz de yine bir bant yapıldı. Adana Radyosu'nda. Bu sesi de değerlendirmek için Ankara'ya gönderiyorduk.
Hı hı.
Ankara'daki orada evet müzik otoriteleri tarafından, adamları tarafından menfi veya müsbet cevabı şeklinde olay değerini ya buluyordu ya bulmuyordu.
Merkezde değerlendiriliyor.
İşte Adana'da bir bant yaptık. Efendime söyleyeyim, halk müziği ağırlıklı. Tabii ki halk müziği ağırlıklı demek de fazla doğru değil. Yaptık. Ankara'ya gönderdik. Ankara beğenmiş sesimizi. Efendime söyleyeyim. Ve neticesinde de radyoya girdik. Çukurova Radyosu'na. Bölge sanatçısı.
Tabii radyo deyince böyle şimdiki gibi bilmem ne FM falan değil.
Bölge sanatçısı olarak.
TRT yani bu.
Evet, evet, evet. Tabii ki, tabii ki canım, tabii ki.
Türkiye'nin tek radyosu.
Orada bayağı görev yaptım yani.
Kaç yıl bulundunuz orada?
Müzik adına. Kaç yıl yaptık? Yani 7-8 yıl
Niye ayrıldınız radyodan?
hizmet.
Tabii sahne.
Ayrılmamız yani bizim bir Aydın abimiz vardı. Allah işini rast getirsin. İyi bir insandı. Dedi ki yani bu işin dedi merkezi dedi İstanbul dedi.
Evet.
Orada dedi savaşını versen dedi. Daha güzel yerlere gelirsin yani. Burada ne olacak Adana'da efendime söyleyeyim. Onun da düşüncesi benim hoşuma gitti hakikaten. Yani Adana'da ne olur efendime söyleyeyim.
İşte orada geleceğiniz yere kadar gelmişsiniz zaten.
Küçücük. Evet, küçücük bir yer yani. Ne alabilirsin ki? Aldık biz işte pılıyı pırtıyı İstanbul'a geldik. İstanbul'da Taksim Elektrik İşletmesi'nde dediğimiz yerin karşısında bir ev tuttum. Bir daire. O sıralarda işte ben Hülya Plak'la çalışıyordum. Çalışmalar yapıyordum. Sevgili Mustafa Diker abimiz vardı. İşte ev parasını ödüyordu, bilmem ne yapıyordu. Paralar veriyordu, bir şeyler veriyordu. Pozisyonumuz iyiydi yani, durumumuz. İstanbul'a geldik. Ve gerçekten onun dediği gibi de olay daha böyle, evet yani tekamül etti.
Bütün Türkiye'ye hitap etmeye başladınız.
Işıltımız daha geniş kitlelerce görüldü, ulaştı.
Ulaştı onlara. Bu arada aileniz ne yapıyor? Yani mesela babanız şiddetle karşı çıkmış. Hatta saçlarınızı dahi kesmiş bu işlere kalkışmasın diye.
Sonra işte babamdan o sıralar zaten işte özür dilemiştik, şudur budur falan filan. O da zaten baktı ki seviliyorum, ben ne yapıyorum. Onun da hoşuna gitti. Hatta bir gün gelmiş beni izlemişti. Gördü tabii. O eski adam, o kafası tabii ki başka düşünüyor. Demek ki müzik bu değilmiş de buymuş manasında kendince bir şeyler herhalde buldu ki rahatladı, affetti falan işte.
Biraz rahatladı yani.
Kaç kardeşsiniz Müslüm Bey?
Hiç. Bir.
Kaç kardeşiz?
Tek.
Tek.
İki kardeştik de işte bir kardeşimiz öldü.
Allah rahmet eylesin. Ben bilmediğim için sordum.
Evet, evet, evet. Rahmetlik oldu.
Evet.
Tekim işte. Kendi başımıza mücadelemizi veriyoruz işte. Bir babam var. O da şeyde, biraz evvel söylediğim gibi Fıstıközü köyünde. Orada onun da işte bahçesi.
Orada mı yaşar? Ya Urfa'da.
Evet.
Orada yaşamını sürdürüyor. Diyorum gel buraya işte burada.
Onlar kopamıyorlar değil mi kolay kolay?
O da diyor ki yani ben yapamam diyor oğlum diyor. Yani orada diyor ben diyor yani alışmış o kendi çevresine. Burası diyor bana şey geliyor, ters geliyor diyor.
Peki siz gidip gelir misiniz Fıstıközü köyüne?
<laughs>
Hiç.
Sıkça gidemiyoruz. Sıkça gidemiyoruz.
Nadiren.
Gidemiyoruz. Evet. Nadiren öyle bazen ziyaret ediyorum. Gidemiyoruz. Niye yalan söyleyelim?
Hiç gitmiyor. Yani çıktığından beri hiç gitmemiş. Babası gelir sık sık. Ailesi gelir. Ama Müslüm'e o kadar söyledim, köye götür beni dedim. Gitmedi.
Hasen'le gideceğiz. Tabii ki gideceğiz.
Aa, kırmızı.
İşte bu hastalıklar, hastalıklar, pozisyonlar, bir sürü terslikler oldu.
Evet. Bakın. Hayır hayır hayır. Şimdi 21 yıla girdik. Köye gitmedik.
Bırak şimdi 20.
Köye gitmedik hiç.
<laughs>
21 yıl sonra daha da gideceğimi sanmıyorum. Ancak kırmızı kar yağarsa Müslüm beni köye götürecek.
Neye gideriz? Gideriz ya. Ya gideriz ya.
Aman canım yapma.
Niye gitmiyorsunuz? Yani özel bir sebebi var mı?
Gideriz.
Yok, vakit mi bulamıyorsunuz?
Kısmet olmuyor işte.
Ya gidemiyoruz işte.
Yahut
Nasıl gidelim bilmiyorum ki. Gidemiyoruz.
binin uçağa gidin ya. <laughs> Nasıl gidin?
Yok, mümkün değil.
<laughs>
Ben ona ne kadar söyledim. Her sene baharda gideriz diyor. Askıya alıyor beni.